Gaziantep'te çok nadir görülen genetik X P hastalığı nedeniyle gün ışığına hasret kalan on yaşındaki Cemile Bozkurt'un aşçılık hayali, Gaziantep Üniversitesi'nde gastronomi alanında çalışmalar yürüten akademisyenlerin ziyaretiyle gerçeğe dönüştürüldü.
Başlangıç sarıdan başlıyor. Okuma geldi. Muhallebiye başlıyoruz o zaman.
Üç, altı ve yedi. Tamam.
E biz hayatına dokunmak istedik aslında Cemile'nin. Özel güzel bir gün geçirmesini istedik. E, malum e, hastalık nedeniyle dışarı çıkamadığını öğrendik ve çok üzüldük. E, o yüzden buraya geldik. Amacımız onun hayatına dokunabilmek, onun sevdiği bu mutfak faaliyetinde gönüllerimizi bir arada tutabilmekti.
Güzel. Şimdi yana geliyoruz. Şöyle. Bu kadar. Evet. Tam oradan. Harika.
Yani temelinde şu rengi altında da yakalarsın.
Çok güzel. Evet. Bu poşeti bakalım. Çok güzel. Ama biraz daha gezdir. Şöyle.
Çok iyi hissettim. Ee, ben zaten e, şey olmak istiyordum, şef olmak istiyordum ve bunu yerine getirdikleri için çok teşekkür ederim kendilerinden.
Biraz biraz içini doldur. Ben
Kendisinin mutlu olması bizim mutluluğumuzdur.
Dök dök dök. Bir şey olmaz. Dök. Yavaş yavaş. Çok güzel. Dök bak. Bu şeftali suyu daha yoğun olduğu için evet. Biraz içine girsin. Girebilir tabii ki. Biraz daha eğdik. Büktük. Dök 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 dök. Köpüklü kahveye koyacağız ya. Orada böyle üç farklı renk çıkacak bize. Çok güzel bir desen olacak.
Ee, çok mutluyuz gerçekten. Değerli hocalarımız Cemile için e, elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştılar. Bugün kızım şef oldu. Bir hayali vardı. O da gerçekleşti. Allah razı olsun onlardan. Mutluyuz. Vallahi ben gurur duydum kızımla. En azından yani şef olma yolunda ilerlemesi var yani. Şef olacak inşallah kızım.
Cemile şu hizada çalkalayacaksın bak şimdi. Yukarı kaldırıyorsun kollarını biraz. Salla. Şey yapmaz. Şey, olsa da oraya düşer. Güzel.
masaya dökülür. Hiç önemli değil.
Tamam şimdi onu bırak kenara. Bir de diğerine bak. Diğerinin tadı biraz daha farklı gelecek.
Nasıl? Zaten her şeyi çok iyi hakimsin. Bu çıkma torbası var ya, onu tutmak aslında çok zor. Herkes öyle senin kadar iyi tutamıyorlar.
Belgesini takdim edeyim öğrencimize şöyle.
Belgesini.
Kızım benim çok güzel, emeğine sağlık. Çok güzel yapmışsın. Gerçekten çok hoş olmuş. Süslemelerin de çok